Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. üç dört beş yayınlarından çözdüğümüz çıkmış sorulara benzer T Y T denemelerinin sonuncusundayız. Yine soruları hiç okumadım. Yanlış yapabilirim. Buyurun hızlı bir şekilde başlayıp en sonunda da kontrollerimizi beraber yapalım. Şimdi arkadaşlar, bir fizik öğretmeni genel salgın sürecinde derslerini uzaktan eğitim yaparak işliyor. Ders sırasında öğrencilerden biri öğretmenin sesini tam duyamadığı için bilgisayarından ses tuşuna basarak sesi şekildeki gösterildiği gibi A seviyesinden B seviyesine doğru yükseltiyor. Buna göre öğrencinin yaptığı bu uygulamayla işittiği sese ait hangi özelliği değiştirmiştir? Ses seviyesini belirleyen şey neydi arkadaşlar aslında? Desibeldi değil mi? Yani şiddetiydi. Sesin şiddetini konuşurken de genliğiyle ilişkilendirmiştik. Böyle belli jargonlar size sorulabilir. Bence çok hoş bir soru olmuş. Bilgi sorusu olmuş biraz. Kenan başka hiçbir değişiklik yapmadan kum torbasını yük arabasının üzerinden alarak hareketi tekrarlasaydı V ve E nicelikleri hangi ilk duruma göre nasıl değişirdi? Ne demiş? Yük arabasını yatay doğrultuda sabit bir kuvvet uygulayarak K'dan L'ye getiriyor. Hareket süresince Kenan'ın yük arabası üzerinde yaptığı iş, yük arabasının L noktasındaki kinetik enerji ise E kadarmış. Tamamdır. Yük arabasının üzerinden alırsa diyorum ki şimdi bir kuvvet uyguluyor değil mi? Ve bu kuvveti F çarpı X doğrultusunda uyguladı. Dolayısıyla arkadaşlar ilk önce yapılan işte herhangi bir değişikliğin olmadığını savunabilirim. Aynı kuvveti uyguluyorum. Aynı yoldan, aynı yolu alıyorum. Dolayısıyla işi değişmiyor. Yük arabası üzerinde yaptığı iş değişmiyor. Peki ne oluyor hocam? Şimdi arkadaşlar F çarpı X daha yeni enerjindeki değişim demekti. Hemen sakın Ceyhan'a atlamayın. Bu kimin enerjisiydi? Hem bu torbanın hem de arabanın. Şimdi torba gitti piyasadan. Dolayısıyla sadece arabanın bir enerjisinde değişim yarattık. Dolayısıyla bütün enerji ona gittiği için ne diyorum? L noktasındaki kinetik enerji daha fazladır diyorum. E artar diyorum. İlk duruma göre bence değişmez ve artar. O yüzden bunu soru işareti olarak bırakıyorum bakın. Tekrar bir döneriz belki. Kafam takıldı. Sirkenin öz kütlesi suyunkinden büyük olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Çisem salata yapmak için kullanacağı marulları su içinde bulunan geniş bir kaba attıktan sonra marulların daha iyi dezenfekte olması için kaba hacmi suyunkinden daha az olacak şekilde sirke döküp kapta homojen sirkeli su karışımı oluşturuyor. Sirkenin öz kütlesi suyunkinden büyüktü. Sirkeli suyun öz kütlesi suyunkinden büyüktür. Çünkü ortada bir karışım var ve karışım her zaman karıştırdığım iki maddenin öz kütlesi arasında olacak. Yani suyun öz kütlesinden kesinlikle daha büyük olmasını bekliyorum.
Çünkü D su şöyle bir şey olacak. Hop D sirke. Dolayısıyla sirkeli su kesinlikle bu aralıkta. Sirkeli suyun öz kütlesi sirkenin öz kütlesine daha yakındır demiş. Ha, güzel bir soru olmuş aslında. Karışımın öz kütlesi kimden daha fazla hacimde sıvı aldıysan ona daha yakın olurdu arkadaşlar. Bunu madde özellikleri dersinde anlatmıştık. Ki sirkeli suyun hacminin çok daha az olduğunu söylediği için sirkenin öz kütlesine değil suyun öz kütlesine daha yakındır diyeceğiz. Kaba dökülen sirkenin kütlesi suyunkinden küçüktür demiş. Hacimler farklı, öz kütleler farklı. Dolayısıyla buna kesin bir şekilde cevap veremem. Kesin olarak cevaplayabileceğim A şıkkıdır deyip soruyu bitirdim. Geldik dördüncü soruya, hangileri doğrudur demiş. Cam deniz seviyesinde bulunan ısıca yalıtılmış bir kaptaki meyve suyuna bir miktar buz parçası attığında meyve suyunun kütlesinin hemen artmaya başladığını, sistem ısıl dengeye ulaştığında ise meyve suyunun yüzeyinde küçük bir buz kütlesinin yüzdüğünü görüyor. Tamamdır. Şöyle bir buz kalmış. Buz atılmadan önce meyve suyunun sıcaklığı sıfır santigrat derecenin üstünde olmalı ki atar atmaz buz erimeye başlayabilsin. Neden? Çünkü sıcaktan soğuğa doğru bir akış olacak arkadaşlar. Hemen erimesi bizim için hemen dediği durum. Buz ben erimeye hazırım dediği noktada, yani sıfır santigrat derecede olmalı. Başlangıçta buzun sıcaklığı sıfırın altında olsaydı biraz süre geçmesi gerekiyordu erime noktasına gelebilmesi için. Son durumda meyve suyunun sıcaklığı sıfır santigrat derecedir demiş. Çünkü ısıl dengeye ulaştı. Belli bir miktarını ne yaptı? Eritebildi. Daha fazla eritip üstüne de sıcaklığın artmasını bekleyemiyoruz. Bu durumda ısıl dengede ikisi de sıfır santigrat derecededir deyip bir ve üçü kabul ediyoruz. Geldik beşe. Zafer laboratuvar ortamında yaptığı bir deney düzeninde artı dört Q ve eksi iki Q elektrik yükü olan K L özdeş elektroskopların topuzlarını iletken bir telle birleştiriyor. Artı dört Q'yu, sen de eksi iki Q'sun ve iletken bir telle birleştik. Yük dengesini sağlamasını bekliyor. Bu sırada deneyi takip eden Melek, Eren ve Mina elektroskopların yük dengesine ulaşma süreciyle ilgili aşağıdaki yorumları yapmışlardır. Hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar ben ilk önce kendim bir düşünüyorum. Diyorum ki toplam yük her zaman korunacak. Bunlar da özdeş, yani yarıçaplar aynı. Dolayısıyla toplam yüküm iki Q, toplam yarıçapıma da iki R diyeyim. Dolayısıyla bir R'ye bir Q vermen gerektiğini savunuyorsun. Onun dışında ne diyebiliriz? Bunun dört tane yükü vardı. Bir tane, yani artı dört yükü vardı. Şimdi artı bir oldu. Demek ki bundan buna eksi üç tane yük geçti ki bu da ne oldu? Eksi ikiden artı bire ulaştı diyebilirim. Bakalım. Son durumda K ve L elektroskoplarının yaprakları arasındaki açılar eşittir. Çünkü son yük miktarları aynı.
Başlangıçta K elektroskobunun yaprakları arasındaki açı L'den büyüktür. Çünkü onda dört tane yük vardı, diğerinde iki tane yük vardı. Doğru. Yük dengesi sağlanırken K elektroskobundan L'ye elektron geçmiştir dedi. K buydu, L buydu. Biz elektron hareket ettiğini savunduğumuz için, biz elektronun hareket kabiliyetinin daha kolay olduğunu savunduğumuz için yük geçişi elektron vererek olur. Dolayısıyla elektron veren artı yüklü olur. Yani L'den K'ya bir geçiş vardır dedik. Bu rutin olarak soruluyor. Buradaki ayrıntıya lütfen dikkat edin. Anlamadıysanız muhakkak ders videolarında orayı iyi bir kurcalayın arkadaşlar. Dolayısıyla kimler doğru yanıtı verdi? Melek ve Eren doğru yanıtı verdi. Cevap Edirne deyip bitirdim. Son iki sorudayız. Bakalım. Yatay bir düzlemde bisiklet tekerleğinin üzerine çıkarak gösteri yapan Erkan, K L noktaları arasında hızlanan, L M noktaları K L'de hızlandığı, tamam mı? L M, L M noktaları arasında ise yavaşladı. Gösteri sürecinde kaymadan dönerek öteleme hareketi yaptığına göre tekerleğe etki eden sürtünme kuvvetlerinin yönü aşağıdakilerden hangisinde gösterilmiştir? Şimdi arkadaşlar noktasal olarak düşünüyorum. Hem dönme hem öteleme var. Diyorum ki dönme dediğimiz durumu siyahla çizelim, tamam mı? Ve dönme. Öteleme de sağa doğru kırmızıyla olsun. Tamamdır. Şuraya geldiğinde yine yeniden dönme bu tarafa, öteleme bu tarafa olmalı. Şimdi şu aralığa baktığımda hızlanıyor olabilmem için V ötelemenin daha büyük olmasını bekliyorum V dönmeden ki hızlanabileyim. Bu şartlarda da toplam yere göre hız bu taraf olduğu için sürtünme kuvveti buna tam tersi yönde ne bekliyorum? D veya E şıkkındaki gibi bekliyorum. Bu kısma geldiğinde V öteleme daha küçük olmalı ki V dönmeden yavaşlama gerçekleşebilsin diyorum. Benim için hareket yönüm, benim için yere göre hız vektörüm sola doğru olmalı. Bu durumda da sürtünme kuvveti hareketime ters yönde olacağından E şıkkı gibi olmalı deyip soruyu rahatlıkla korkmadan bitiriyorum. Yani neden hızlandım, neden yavaşladım? Ortadaki hız vektörlerim nelerdir? Bunların analizini yaptım. Umarım doğru yapmışızdır. Gelelim son soruya. Masa üzerinde bulunan bir kaleme, masa üzerinde bulunan bir kaleme büyüteç ile bakıldığında kalemin şekildeki gibi olduğundan daha büyük görüntüsünün oluştuğu gözlemleniyor. Büyütecin camında kalın kenarlı mercek kullanılmış olsa idi şayet ne olacaktı? Sanki tümsek ayna gibi hayal edip daha küçük görüntü olmasını bekliyordum. Gitti. Kalemin büyüteçte oluşan görüntüsü sanaldır çünkü bir ters dönmüşlük söz konusu değil, kabul ettim. Kalemin büyüteci olan uzaklığı büyüteçte kullanılan merceğin odak uzaklığından küçüktür. Ki Sanal görüntüyü elde edebilelim. Yani aslında şöyle bir ince kenarlı mercek hayal edin. Şurası odak olsun. Eğer ki diyor sen kalemi, bakın yani bunun sözeli bence sıkıntı. Sen kalemin e, büyüteci olan uzaklığının odak uzaklığından daha küçük olduğunu bilirsen burada burada sanal ve kendinden daha büyük bir görüntü elde edeceğini de bilirsin. Dolayısıyla bunu da kabul etmek durumundayım. Hal böyle olunca benim için doğrular iki ve üç olur. Ceyhan'ı işaretlerim. Fakat arkadaşlar bir soruda kafamız karışmıştı. Ona bir çıkıp tekrar bir kontrolünü sağlayıp, nitekim buydu. Sonrasında da birlikte kontrollerimizi yapalım. Bir kere daha okuyalım. Bakın yani bir boş bırakmanın belki getirisini göreceğiz sizlerle. Sabit bir kuvvet uyguluyor. K'dan L'ye şekildeki gibi hareket ettiriyor. Hareket süresince Kenan'ın yük arabası üzerinde yaptığı iş V, yani yatayda ilerletti F çarpı X. Yük arabasının L noktasındaki kinetik enerjisi ise E olmaktadır. Tamamdır. Kenan başka hiçbir değişiklik yapmıyor. F aynı, X aynı. Kum torbasını yük arabasından üzerinden alıyor. Hareketi tekrarlıyor. Dolayısıyla yaptığı iş kesinlikle değişmez. Daha yeni kütlem fazla idi. İvmem azdı. Hız değişimlerim bu ikisinin kinetik enerjisinin toplamına eşit yapmış olduğum toplam iş. Fakat şimdi yapmış olduğum toplam iş sadece bu arabanın enerjisinin değişimine eşit. Dolayısıyla enerjisinin, evet, L noktasındaki kinetik enerjisinin artmasını bekliyorum. Ben gerçekten bu soruda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tekrar kontrol etmeme rağmen hala aynı şey. Cevap ne olursa olsun üzerine ben düşüneceğim. Sizler de lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Birlikte tartışıp nerede hatalı düşündüğümüzü bulabiliriz. Belki de gerçekten soru yanlıştır. Endişelenmenin bir anlamı yok. Öyleyse son denememizin kontrollerini de birlikte yapalım. Haydi bakalım.
E, C, A, B. E, C, A, A, B. beş neydi? E, B, C, beş, E, B, C.
ikiye Ceyhan demiş. Yük arabasının L noktasındaki kinetik enerjisi E kadar olmaktadır demiş. Toplam kütleler fazlaydı. Ben dolayısıyla bilemiyorum. Yani onu aldığımız için enerjim değişmez diyemem. Çünkü toplam kütlem, yani ikisinin de hızı vardı. Ben sanırım kütlelerde de hata yapmış olabilirim ama bunu düşüneceğim. Bir tane daha yanlışımız çıktı. Korkulu rüyamız. Bakalım hemen. Neymiş? Cevap B'ymiş. Biz nerede hata yaptık? İkisi de tam tersi, inanılmaz. <laughs> K L noktaları arasında hızlanan dönme ve öteleme. Dolayısıyla ötelemenin dönmeden daha hızlı olduğunu söylemem gerekiyor ki hızlanabilsin.
Evet. Yani sağa doğru bir hız vektörü olduğu için sola doğru bir sürtünmeden bahsetmem gerekiyor derim. L M arasında yavaşlayan, öteleme ve dönme. Yavaşlıyor olması için bunun daha büyük olması lazım. Bana mantıklı gelmedi. Bunu da bir üzerine düşüneceğim. Bu iki soruyu belki de video yüklendiğinde üzerine düşünüp sizlere cevaplamış olurum. Muhakkak açıklamaları okuyun o yüzden ya da sabitlenen yorumlara eklerim her halükarda. Eğer ki sizin de farklı fikirleriniz varsa muhakkak bana geri dönütte bulunun. Belki benim de hatalarım vardır, yanlış düşündüğüm noktalar vardır. Burada sadece öğrenci adına değil, beni izleyen öğretmen arkadaşlarımızın da olduğunu çok iyi biliyorum. Onların da bana desteklerini esirgemeyeceklerini düşünüyorum. Lütfen beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer denemelerde görüşürüz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.